Merhaba arkadaşlar. Bu videoda bileşik ve bağıl hareket soru türleri üzerinde çalışarak konunun daha iyi anlaşılmasını sağlamaya çalışacağız. Bileşik hareket biliyorsunuz bir hareketlinin içinde hareket eden bir başka hareketlinin yere göre ya da duran bir gözlemciye göre durumu inceleniyorsa vektörel toplamalarla yapılıyordu. Bağıl hareket ise iki hareketliden birindeki gözlemcinin diğerinin durumunu incelemesi halinde vektörel çıkarma işlemleri yapılarak çözülen soru tipleriydi. Şimdi elimizdeki birinci soru bir nehir sorusu. Biliyorsunuz burada vektörel toplamalar yapılacak. Bu bir bileşik hareket. Nehrin içerisinde hareket eden hareketler varsa. Sorumuzu okuyalım. Doğuya doğru akmakta olan bir nehirde O noktasından V hızıyla harekete geçen motor L noktasına karşı kıyıya çıkıyor. Motorun hızı öncekinin yarısı olsaydı hangi noktaya ulaşırdı? Şimdi motor ilk önce O noktasından kalkıp L noktasına ulaşıyormuş. Bunu L noktasına ulaştıralım şimdi. Motorumuz L noktasına ulaştı. Burada biz bu hareket yönüne bakarak akıntı hızını tespit edebiliriz. Akıntı doğu-batı doğrultusundaydı. Demek ki nehir doğuya doğru bir birim hızla akıyormuş. Böylece motor akıntıya dik istikamette yüzmüş ve şu gördüğümüz kırmızı ile çizilen doğrultuda hareket ederek yere göre hız vektörü de şöyle olacak. L noktasına ulaşmış. Evet. Şimdi motorun hızı öncekinin yarısı olsaydı deniyor sorumuzda. Motorun hızı öncekinin yarısına indirelim. İndirdik. Aynı akıntı bu kez motoru sürükleyerek yere göre hızını değiştirecektir. Akıntının hızı bir birim. İsterseniz onu yine yeşille çizelim. Akıntı hızını. Evet. Şimdi başlangıç noktasını bitim noktasına birleştirdiğimiz zaman motorun O noktasından kalkıp yere göre kök 2 birim hızla köşegenlerden geçerek N noktasına ulaşacağını görebiliriz. Demek ki motorun hızı öncekinin yarısı olsaydı motor N noktasında karşıya çıkardı. O halde kolay bir soru oldu bizim için. Aradığımız cevap N noktası D şıkkındaki gibi olmalıdır. Hemen bir başka soruya geçiyoruz. Burada sabit VA hızıyla akmakta olan bir nehirde O noktasından suya göre V hızla yüzmeye başlayan ve akıntıya dik olarak yüzen yüzücü karşı kıyının L noktasına ulaşıyor. Buna göre KL uzaklığı 1, yüzücünün suya göre hızının büyüklüğü V, şekilde V gösterilmiş. Akıntı hızının büyüklüğü VA, onu da göstermişler. Ve 3, nehrin genişliği OK uzaklığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır denmiş. Burada KL uzaklığı bizim sürüklenme mesafesi diye tabir ettiğimiz uzaklık. Sürüklenme mesafesi XS diyelim isterseniz. Sürüklenme nehrin akıntı hızıyla gerçekleştiği için sürüklenme mesafesini ki bu KL uzaklığıdır, akıntı hızı çarpı karşıdan karşıya geçiş süresi şeklinde yazabiliriz. Burada akıntı hızı gördüğünüz gibi arkadaşlar sürükleme mesafesini doğrudan etkiliyor. Yani KL uzaklığını, bu X'e KL uzaklığıdır biliyorsunuz. KL uzaklığını etkileyen faktörleri soruyordu bize. Akıntı hızı doğrudan etkiliyormuş. Yani bizim bu şu 2 numaralı çeldiricimiz KL uzaklığı 2 numaralı çeldiriciye bağlı bir büyüklük. Karşıdan karşıya geçme süresi ise şurada gördüğünüz T. Daha önce konu anlatım videosunda bahsettiğimiz gibi karşıdan karşıya geçme süresi nehrin genişliğine bağlıdır arkadaşlar. X nehir ve bir de hızın akıntıya dik bileşenine bağlıdır diyorduk. Şimdi burada akıntıya dik bileşen V olduğuna göre şurada akıntıyı eğer çizecek olursak gördüğünüz gibi akıntıya dik bileşen V olacak. Dolayısıyla arkadaşlar nehrin genişliğinin büyük olması T süresini arttırır. Bu da sürükleme mesafesini arttırır. Dolayısıyla nehrin genişliği de burada önemli bir faktördür. Yani sürüklenme mesafesi KL nehrin genişliğine de bağlıdır. Eğer buradaki V hızı büyükse o zaman geçiş süresi kısalacağından sürüklenme mesafesi azalır. Eğer V hızı küçükse, gördüğünüz gibi T ile ters orantılı, V hızı küçükse karşıya geçiş süresi artacak. Bu da sürüklenme mesafesini arttıracaktır. Bu nedenle yüzücünün suya göre hızının büyüklüğüne de bağlıdır. Yani buradaki 3 çeldiricinin 3'ü de sürüklenme mesafesi KL'yi etkiler. Aradığımız cevap 1, 2 ve 3 olmalıdır. Hemen bir başka soruya bakıyoruz. Burada sayısal bir soru var. Daha çok 11. sınıf öğrencilerini ilgilendiren bir soru tipi. Burada yere göre akıntı hızı 1 metre bölü saniye olan bir ırmakta bir yüzücü K noktasından suya göre şekildeki yönde V hızla yüzerek M noktasına karşıya varıyor deniyor. KL ve LM uzaklıkları eşit olduğuna göre yüzücünün suya göre hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Yani şu V hızının kaç metre bölü saniye olduğu bize soruluyor. Önce isterseniz K'dan M'ye bir çizgi çekerek KM uzaklığını görelim. Arkadaşlar bunu çizdiğimizde hemen şu işareti yapacağım. KL ve LM uzaklıkları birbirine eşit olduğuna göre bu bir ikizkenar dik üçgendir. İkizkenar dik üçgen olduğuna göre hemen şurayı da belirteyim çünkü bu lazım olacak. 45 derecelik bir açı burası. Onu da yazdık. Şimdi akıntı hızını yüzücünün suya göre hızının ucuna ekleyeceğiz. Bunu daha iyi yapabilmek için isterseniz şekli bir boy büyütelim. Şimdi burada akıntı hızını yüzücünün hız vektörünün ucuna ekliyorum arkadaşlar. Ve söylendiği gibi akıntı hızı 1 metre bölü saniye olduğuna göre üzerine de 1 yazalım. 1 metre bölü saniyelik bir hız bu. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem V hızını iki bileşenine ayırmak. V hızını iki bileşenine ayırıyorum şimdi ben. Burada V'nin bir yatay bileşeni var. Bir de düşey bileşeni varmış. Onu çizelim hemen. Evet, bir yatay bir de düşey bileşeni var. Burada düşey bileşene Vy dendiğini vektörlerde görmüştük. Vy düşey hız bileşeni.
Bunu hemen yan tarafa gidip hesaplayalım ne kadar olduğunu. Vy düşey hız bileşeni eşittir V çarpı sinüs 53 olacaktır. Düşey bileşen de biliyorsunuz yatayla yaptığı açının sinüsünü kullanıyorduk. Burada soruda bize sinüs 53'ün 0,8 olduğu söylenmiş. Şuraya 0,8 yazıyoruz. Böylece Vy bileşeninin 0,8V olduğunu anlıyoruz. Vy bileşeninin 0,8V olduğunu buradan buluyoruz. Sonra yatay bileşen. Şu yatay bileşeni bulmamız gerekiyor. Ona Vx diyoruz biliyorsunuz. Vx V çarpı kosinüs alfadır. Burada 53 derece olduğu için alfa, kosinüs 53 0,6 olduğundan Vx de arkadaşlar 0,6V olacaktır. Şimdi burası 0,6V'lik bir büyüklük. Şimdi ben bunları yine vektör olarak burada göstereyim. 0,6V büyüklüğü şurada. Düşey bileşen de şurada 0,8V büyüklüğü. Hız vektörünün ucundan bir düşey aşağı bir dikme iniyorum. Bu dikmeye indiğim zaman bakın şu bir sayısı aynen burada da var. Paralel indi çünkü bu çizgi. Burasının 1 olduğunu söylüyoruz arkadaşlar. Şimdi elimize geçen şekilde dikkat edecek olursanız şu açı 45 derecedir. 45 derecelik bir açı. Dolayısıyla burada oluşan dik üçgen bir ikizkenar dik üçgen olacaktır. Şu uzunluk Vy olduğu için 0,8V büyüklüğünde olacaktır. Dolayısıyla ikizkenar dik üçgenin dik kenarları birbirine eşit olduğundan şöyle bir eşitlik yazabiliriz. 0,8V eşittir 0,6V artı 1 metre bölü saniye. Buradaki 0,6V'yi 0,8V'nin yanına eksi olarak attığımızda 0,2V eşit 1 sayısı kalacaktır. Bu da bize V'nin 1 bölü 0,2 yani 5 olduğunu gösterecektir. 1 bölü 0,2 5 metre bölü saniyelik suya göre hızı varmış yüzücünün. Arkadaşlar dediğim gibi bu soru 11. sınıf öğrencileri için yazılmış bir soru. Biz hemen şöyle bir soruya bakalım. Burada X ve Y trenleri paralel raylar üzerinde yere göre sırasıyla 2 ve V hızlarıyla aynı yönde gitmektedirler diyor. Şimdi X ve Y trenlerini isterseniz şöyle çizelim. X 2V ile Y de V hızıyla aynı yönde gidiyormuş. X treninin makinisti Y treninde hareket eden bir yolcuyu duruyormuş gibi gördüğüne göre yolcunun Y trenine göre hızı nedir? Y treninin içinde bir yolcu var. Yolcu Y trenin içerisinde hareket ediyor. X treninin makinisti onun durduğunu zannediyor. Şimdi önce ben vektörlerin üzerine 2V ile giden X treni yazayım. Bir de V ile giden Y treni diye yazalım. Şimdi iki hareketliden biri diğerini duruyor olarak görüyorsa arkadaşlar bunların hız vektörlerinin büyüklükleri birbirine eşittir. Örneğin bir tane hareketli V hızıyla giderken aynı hızla giden V hızıyla giden bir başkasına baktığında onu eğer duruyor olarak görüyorsa kesinlikle bu araçların hızları birbirine eşittir arkadaşlar. Duruyor görebilmesi için şurada fark vektörün olmaması, delta V'nin sıfır olması gerekiyor. Şimdi X treninin makinisti Y trenindeki yolcuyu duruyor gördüğüne göre o zaman yolcunun yere göre hızının X treninin hızına eşit olması gerekir. Yani oradaki yolcunun yere göre hızının 2V olması gerekir. Zaten yolcu Y treninde Y treni V hızıyla gittiği için yolcunun da o zaman Y treni içerisinde bir V hızıyla hareket etmesi gerekmektedir. Ki 2V'ye eşit bir hıza ulaşmış olsun. Buna göre yolcu, şuraya yolcu diye yazayım ben. V hızıyla hareket ederse eğer Y treni içerisinde yere göre 2V ile gitmiş olur. X trenin makinisti de onu hız farkı 0 olduğu için delta V duruyormuş gibi görebilir. Bu duruma göre yolcu Y treni içerisinde V hızıyla hareket etmektedir ve aynı yönde hareket etmektedir Y treniyle. Buna göre yolcunun Y trenine göre hızı dediği yolcu trenle aynı yönde, yani Y treni içerisinde Y treniyle aynı yönde V hızıyla hareket halindedir diyor. A şıkkını işaretliyoruz. Bir başka soruya bakıyoruz şimdi. Arkadaşlar burada X, Y ve Z araçlarına ait hız vektörlerinden bazıları verilmiş. Burada gördüğünüz gibi X'in hız vektörü var elimizde. Z'nin hız vektörü var. Bir de Y'nin X'e göre hız vektörü var. Yani X'teki bir gözlemci Y'ye baktığında gördüğü vektör var. Ve bağıl harekette biliyorsunuz vektörlerin başlangıç noktaları bir araya getiriliyordu ve bakandan bakılana fark vektör çiziliyordu. Dolayısıyla burada gördüğü VYX değerini X'teki gözlemci baktığı için Y'ye buraya taşıyoruz. Taşıdık. Bu taşıdığımız vektörün adı VYX. Yani X'in Y'yi nasıl gördüğü.
Bunu buraya taşıdık. Şimdi böyle gördüğüne göre X, Y'yi, demek ki Y şöyle doğuya doğru hareket halindeymiş. Bu Y aracının hız vektörünü bulmuş olduk, VY'yi. Şimdi bize sorulan Y'nin Z'ye göre hız vektörü şekil 2'dekilerden hangisidir? Yani Z'ye göre Z'deki bir gözlemci Y'ye bakıyormuş. Z'deki gözlemci Y'ye baktığına göre Z'deki gözlemcinin hız vektörünün ucundan bakandan bakılana doğru fark vektörü çiziyoruz. Dolayısıyla Z, Y'yi bu şekilde görür diyoruz. Bu da şekil 2'deki vektörlerden bir numaraya karşılık gelir. Bakacak olursak eğer aynısı olan iki karenin köşesinden geçen, yani 2, 4 karenin oluşturduğu bir köşegen oluyor. Bu da bir numaradır. Demek ki aradığımız cevap bir numaralı vektör gibi görür. Hemen bir başka soruya bakıyoruz. Burada yine bir bileşik hareket var. Bir nehrin içerisinde iki hareketli görüyorum şu anda. Soruyu okuyalım. Akıntı hızı VA olan bir nehirde K noktasından suya göre V1 ve V2 hızlarıyla harekete başlayan iki kayık karşı kıyıya ulaştığında L noktasına uzaklıkları x1 ve x2 oluyor. Buna göre x1 bölü x2 oranı nedir? Burada söylenen şu. Bu iki kayık, bunlar kayıkmış bu sefer, motor değil. İki kayık V1 ve V2 hızlarıyla suya göre V1 ve V2 hızlarıyla yüzüyorlar. Bir kez daha hatırlayayım. Suya göre hız, durgun sudaki hız anlamına geliyordu. Suya göre hız, durgun sudaki hızları verilmiş. Akıntının hız büyüklüğü verilmiş. Şimdi bu her iki motorda bu akıntıyla sürüklenecektir. Bir numaralı motorun nasıl sürüklendiğini gösteriyorum. Şimdi bir numaralı motorun hızın ucuna, pardon bir numaralı kayığın hızın ucuna akıntı hızını ekledik. İki numaralı kayığın hız vektörünün ucuna yine akıntı hızını ekliyoruz. Bunları eklediğimizde bu kayıkların hareket istikametlerini bulmuş oluyoruz. Şimdi bir numaralı kayığın hareket istikametine bakalım. Ucuca ekleme kuralına göre ekledik. Bir numaralı kayık şu noktada karşıya çıkacaktır. Bu nokta arkadaşlar, bu noktanın L'ye uzaklığına soruda x1 denmiş. Görüyorsunuz x1 2 birim uzunlukta bir mesafe. Şimdi ikincisine bakalım. İkinci nereye gidiyor? İkinci kayığın hareket istikametini çizmeye çalıştığımızda bakın şeklin dışına çıktığımızı görüyoruz. Bu şekilde. Şeklin dışına doğru hareket ediyor. Şöyle çizelim isterseniz bunu.
Önce hız vektörünü görelim. İki karenin köşesinden geçerek gidiyor şu şekilde. Şimdi burada bunun nereye ulaşacağı hakkında bir yorum yapmamız gerekiyor. Öncelikle KL mesafesine bir çizgi çekelim. KL mesafesini görelim. Bu KL mesafesi. KL mesafesinden bakacak olursak nehrin ortasına geldiğinde hareketli, yani 2 numaralı kayık nehrin ortasına geldiğinde KL mesafesinden bakın 4 birim uzaklaşmış olacaktır. Şöyle. 4 birim uzaklaşmıştır. O zaman nehrin diğer kalan yarısını geçtiğinde KL'den 8 birim uzağa taşınmış olacaktır. Bunu böyle kocaman bir üçgen yaparsak eğer, burası 4 ise şu gördüğümüz kısım arkadaşlar 8 birim olacaktır. Bunu benzerlikten görebilirsiniz. Yani x2 mesafesi 8 birim olacaktır. Buna göre x1 2 ise x2 de 8 ise aradığımız cevap 1/4 olmalıdır. Yine bir nehir sorusu çıktı karşımıza. Bu kez bir yorum sorusu var elimizde. Burada X ve Y motorları var. Biri M'den biri L'den harekete geçmiş gördüğümüz kadarıyla. Soruyu okuyalım hemen. Doğu batı doğrultusunda akmakta olan nehrin L ve M noktalarından harekete başlayan X, Y motorlarının suya göre hız vektörleri şekildeki gibidir. X motoru O noktasına karşı ulaştığına göre 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur denmiş. Birinci yargımız motorların karşıdan karşıya geçiş süreleri eşittir. İkincisi Y motoru K noktasına karşı ulaşır. Üçüncüsü Y motoru P noktasına karşı ulaşır demiş. Y motoru K'da, Y motoru P'de. Demek ki 2 numara doğruysa 3 yanlış, 3 doğruysa 2 yanlış ya da her ikisi de yanlış olabilir bunların. Şimdi bunu X motoru O'ya ulaştığına göre, soruda X motorun O'ya ulaştığı söylenmiş. Şurada görüyorsunuz. X motoru O'ya ulaştığına göre onu O'ya bir ulaştıralım önce. Evet. X motoru O'ya ulaştığına göre demek ki arkadaşlar akıntı batıya doğru bir birimmiş. Bunu tespit ettik. X motorunun suya göre hızı da, pardon, yere göre hızı da bu. Yere göre 2 birim hızla yüzmüş ve O noktasına ulaşmış. Akıntı hızını bulduk. Gördüğünüz gibi akıntı hızı burada bir birim boyda bir akıntı hızı var. VA.
Şimdi aynı akıntı Y motorunda sürükleyeceğine göre Y motorun ucuna akıntı hızını ekleyelim. Y motorun ucuna, vektörün hız vektörünün ucuna akıntı hızını eklediğimizde Y motoru bulunduğu noktadan, bakın uç uca ekleme kuralına göre hız birleştiriyorum. Köşegenlerden geçerek bakın arkadaşlar K noktasına ulaşamadı. Yere göre hız vektörü bu. Buna göre bir kere Y motoru gördüğümüz gibi K'ya ulaşamıyor. Yani buradaki Y motoru K noktasına karşıya çıkar çeldiricisi bir kere doğru değil. Y motoru P'de karşıya çıkar, o da doğru değil. Y motoru K'dan dikkat edecek olursanız bir birim daha solda karşıya çıkıyor. Zaten 2 ve 3 yanlış olduğuna göre birin doğru olması gerekiyor ama tabii bizim böyle cevap vermememiz lazım. Bizim vermemiz gereken cevabı ben şurada göstereyim size. Motorların karşıdan karşıya geçiş süreleri eşittir demiş. Hemen karşıdan karşıya geçiş süresini hatırlayalım. Nasıl bulunuyordu? Bir nehirde karşıdan karşıya geçiş süresi nehrin genişliği bölü hızın akıntıya dik bileşeniydi. Ona VY diyorduk. Hatırlayacak olursanız. Şimdi her iki motor da aynı nehri geçiyor. Bu duruma göre şu X, N'ler eşit. Akıntıya dik bileşenlerine bakalım. Zaten X motorun akıntıya dik bileşenin 2 birim olduğunu görüyorsunuz. Y motorun akıntıya dik bileşenine bakacağız. Burada akıntıya dik olan bir bileşen çizeceğiz. Y motorun akıntıya dik bileşeni, bakın arkadaşlar, o da 2 birim. Akıntıya dik bileşenini çizdiğinizde onun da 2 birim olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aynı nehri geçen ve hızlarının akıntıya dik bileşenleri eşit olan motorlar karşıdan karşıya eşit sürede geçerler. Dolayısıyla yalnız bir numaralı ifademiz doğruymuş. Burada yalnız biri işaretleyelim. Şimdi başka bir soruya geçeceğiz. Burada yine klasik bir soru çıktı karşımıza. Akıntı hızı sabit ve doğuya doğru V olan bir nehirde bir yüzücü K noktasına akıntıyla aynı yönde yüzerek L noktasına T sürede varıyor. Yüzücü aynı hızla akıntıya zıt yönde yüzerek L noktasından K noktasına 4T sürede ulaştığına göre yüzücünün suya göre hızı kaç V'dir? Arkadaşlar ben şu önemli olan noktalarını göstereyim. T sürede karşıya varıyor. L'den, yani K'dan L'ye 4T sürede gidiyor. L noktasından K'ya ise 4T sürede dönebiliyor. Demek ki T sürede gidiyor. 4T sürede geri gelebiliyor. Şimdi burada yüzücünün geri dönüşüne bir bakalım. Yüzücü geriye şu hızla dönecek. Hız vektörü bu. İsterseniz altına V'ye diye yazalım. Dönüş V'ye. Akıntı hızına baktığımızda akıntı hızı akıntıyla aynı yönde yüzerken biliyorsunuz yüzücünün hız vektörünün ucuna eklenecekti. Onu ekleyelim. Şu şekilde. Dönüşte ise akıntı aynı yönde akmaya devam ediyor. Bu duruma göre bunlar V, her ikisi de V, V. O zaman motor akıntıyla aynı yönde yüzerken V'ye artı V hızıyla yüzecek. Dönüşte ise V'ye eksi V hızıyla yüzmek zorunda. Bakın dönüşte V'ye eksi V hızıyla dönüyor. Halbuki giderken V'ye artı V hızıyla gitmekteydi. KL arası mesafeyi eğer x olarak adlandırırsak, KL arası mesafeyi x olarak adlandırıyoruz. Buna göre x mesafesini biliyorsunuz yol hız çarpı zaman. X mesafesini V'ye artı V hızıyla yüzerek T sürede giden yüzücü yine x mesafesini dönüşte V'ye eksi V hızıyla yüzerek 4T sürede dönmektedir. Buradaki gördüğümüz x'ler aynı uzaklıklar olduğuna göre o zaman denklemlerin ikinci tarafları da birbirine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla V'ye artı V çarpı T eşit olmalı V'ye eksi V çarpı 4T. Bu iki mesafe bu şekilde eşit yazacaktır. Şimdi burada T sürelerini atarsak ve şu 4'ü de çarpmanın dağılma özelliğini kullanarak içeriye atarsak karşımıza şöyle bir şey çıkacaktır. V'ye artı V eşittir V'ye 4V'ye eksi 4V olacaktır. Buradaki eksi 4V'yi eşitliğin diğer tarafına atıyoruz. 5V oluyor. Artı olarak geçecek. Şu V'yi de 4V'nin yanına attığımız zaman eksi olarak geçecektir. O zaman karşıda 3V'ye kalacaktır. Buradan 3'ü de 5'in altına bölüm olarak attığımız zaman yüzücünün hızının nehrin hızının 5/3 katı olduğunu göreceğiz arkadaşlar.
Aradığımız cevap A şıkkındaki gibiymiş. Bir başka soruya geçelim. Burada değişik bir soru bu. Güzel de bir otobüs resmi çizilmiş. Koridor uzunluğu 8 metre olan otobüsün hızı 15 metre bölü saniyedir. Bir yolcu otobüse göre 1 metre bölü saniye sabit hızla otobüsün en arka noktasından öne doğru yürüyor. Yolcu otobüsün tam önüne geldiği anda ilk bulunduğu noktadan yere göre kaç metre yer değiştirmiş olur deniyor. Şimdi arkadaşlar burada yer değiştirmeler soruluyor ve hareketlinin için hareketli olduğu için yere göre yer değiştirmesi sorulduğu için burada bileşke alacağız. Yer değiştirmelerin bileşkesini. Önce adamın yer değiştirmesine bir bakalım. X eşit VT. Zaten adamın yer değiştirmesi verilmiş. 8 metre yer değiştiriyor. Hızını da 1 metre bölü saniye olarak vermiş. Adam bu yer değiştirmeyi 8 saniyede yapacaktır arkadaşlar. 8 saniyede yer değiştirecek. 8 metre yer değiştirecektir. 8 saniyede 8 metre yer değiştirecektir. Peki bu 8 saniye içinde otobüs ne kadar yer değiştirir? Şimdi otobüsün hızına V O yazalım. Otobüsün hızı ve 8 saniyedeki yer değiştirmesi. Otobüsün yer değiştirme miktarı hızı 15 metre bölü saniye. Hareket süresi 8 saniye. Otobüs arkadaşlar 120 metre yer değiştirecektir. 15 çarpı 8'den 120 metre yer değiştirecektir. Onu da buraya yazalım. 120 metre otobüs yer değiştirecek. Şimdi iki yer değiştirmenin biliyorsunuz yer değiştirmeler vektörel nicelikler. Yer değiştirmelerin büyüklükleri sayısal olarak elimizde var. Yere göre durumunda sorduğu için bileşke alınacak. Otobüsün yer değiştirmesi artı adamın aynı yöndeki yer değiştirmesi. Bunlardan biri 120 metre, bir diğeri 8 metre. Dolayısıyla adamın yere göre yer değiştirmesi, bakın bileşke ucuca eklendi. 128 metre toplamda yer değiştirmiş olacaktır. Oraya 128 metre diye yazalım. Ve seçeneklerde bunu gidip arayalım. 23, 96, 112, 120, 128 metre yer değiştirir. Şimdi bir sorumuz daha var. Onu da çözelim. Burada yere göre hızı ve yönü şekil 1'deki gibi olan X aracının sürücüsü Y aracını kuzeye gidiyormuş gibi görüyor. X'teki gözlemci Y'ye baktığı zaman onu kuzeye gidiyormuş gibi görüyor diyor. Şimdi önemli olan burası Y, X aracındaki gözlemcinin Y'yi kuzeye gidiyormuş gibi X aracındaki gözlemci, X aracının sürücüsü Y'yi kuzeye gidiyormuş gibi görüyor. Buna göre Y'nin yere göre hızının yönü ve büyüklüğü şekil 2'deki vektörlerden hangileri olabilir demiş. Demek ki birden fazla bir şey var ki olabilir demiş. Ama yine de bir bakalım. Şimdi X vektörünü biz şekil 2'nin üzerine taşıyalım. X'in hareket vektörünü şekil 2'dekinin üzerine taşıyorum. Bu X.
X'in sürücüsü. Şimdi bu 1, 2, 3 nolu vektörlere bakıyor. Bunlardan hangisi Y olabilir denmiş. Önce birden başlayalım. X'teki gözlemci 1'e baktığı zaman bakandan bakılana fark vektörü çiziyorum hemen. Onu kuzeye değil de şöyle kuzeyle doğu arasında bir yere gidiyormuş gibi görecektir. O halde 1 numara aradığımız cevap değildir arkadaşlar. Bu olamaz. Bir de 2 ve 3'e bakalım şimdi. Bakın arkadaşlar, eğer X gözlemcisi 2 nolu vektöre, eğer Y 2 nolu vektörse baktığında onu kuzeye gidiyormuş gibi görür. Ha, demek ki bu 2 bizim aradığımız Y 2 numara olabilir. Peki 3'e bakalım. Bakın şimdi 3'e baktığımızda 3 de olabilir. Neden? Bakandan bakılana fark vektör çiziyorum. 3'e. Demek ki 3 de kuzeyi gösterdiğine göre aradığımız Y 2 ya da 3 numara olabilir. Bunu da seçeneklerde 2 veya 3 olan seçeneği bulup işaretliyoruz. Umarım yardımcı olmuşumdur. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.